Yalnız sözü uzatmadan isterseniz dökülen gözyaşlarına hep birlikte bakalım. Profesör Doktor deprem uzmanı Profesör Doktor Naci Görür. 50 binden fazla insanı bir gecede gömdüler. Şimdi hiçbir şey olmamış gibi davranıyorlar. Bir tane istifa var mı dedi. Hocam bizi kurtarın diyen bir aile ve o aileyi anlatırken bakın gözyaşlarına nasıl boğuldu.
6'ya doğru benim telefonum çaldı. Görüntülü arıyor. Bir kadın gördüm böyle loş bir ışık gibi bir şeyde. Baktım bir de bir yanında kız çocuğu var, küçük kızı. O kadın hocam bizi kurtar diyor.
Deprem uzmanı Profesör Doktor Naci Görür, Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat depremini öğrendiği anı gözyaşlarıyla anlattı. Sabaha karşı onu arayan, bizi kurtar diyen, yanında kızıyla enkaz altında kalan bir anneydi.
Bizi kurtar diyor. Yani düşünün, o sabah ben mübalağasız 4-5 saat ağladım.
Depremzedenin çaresizliği, kendi çaresizliği yaş olup aktı Naci Görür'ün gözlerinden. Yıllardır bu acılar yaşanmasın diye sesini duyurmaya çalışıyor deprem profesörü. Konuk olduğu sosyal medya kanalında da bu çabasını sürdürdü. Eskişehir, Muğla, Erzincan, Kayseri, Konya sıraladığı 18 il için uyarıda bulundu. En az 7 büyüklüğünde deprem yaşanabileceğini söyledi.
18 il, üzülerek söylüyorum, işte kaderleri Maraş ve Hatay gibi. Bunların altındaki fayların gücü fazla ve her kentte 7 ve üzerinde deprem oluşturabilecek büyüklükleri ve kapasiteleri mevcut.
Pazartesi sabahı kaydedilen Gemlik Körfezi merkezli 5,1 ve 4,5 büyüklüğündeki depremler gözleri yeniden bu gerçeğe çevirdi. Profesör Doktor Naci Görür'ün de tepkisi buna. Başta yöneticiler herkesin bu gerçekle yüzleşmesini ve önlem alınmasını istiyor. En çok da sorumluluk alınmasını bekliyor.
Diyorlar ki hocam sen bizi uyarıyorsun ama hiçbir yetkili burada umursamıyor. 50 binden fazla insanı bir gecede gömdüler. Bir tane belediye başkanı istifa etmedi. Bir tane vali istifa etmedi. Bir tane hükümet yetkilisinden istifa eden olmadı. Hiçbir şey yokmuş gibi ya. Ölen öldü.